Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bugün bu videomuzda sizlerle birlikte bir WordPress sitesini çok dilli hale getirmek için kullanabileceğiniz ücretsiz Polylang eklentisini inceleyeceğiz. Bunu nasıl yapılandırabileceğinizi size adım adım göstereceğim. Bu videoda kullanacağımız eklenti Polylang'in ücretsiz sürümü olacak. Ama Polylang'in bir de ücretli sürümü var arkadaşlar. Polylang nokta pro sitesine geldikten sonra Polylang'in sitesine baktığımız zaman gördüğünüz gibi Polylang'in satışa çıkarttığı farklı farklı çeşitli seçenekler mevcut. WooCommerce için bir Polylang alırsanız doksan dokuz euroluk ücret geliyor veya Polylang'in işletme paketini tamamen satın alırsanız çoklu domain ile alakalı farklı ekstra destek seçenekleri de sunan gördüğünüz gibi bu şekilde bir paket yüz kırk euroya kadar Polylang'in ücreti bir site için çıkıyor arkadaşlar. Bunlar bir yıllık güncelleme içeriyor. Bir yıl sonrasında satın aldığınız sitede bu değişiklikler gitmiyor. Ancak yeni sitelerde yeni güncellemelere erişiminiz olmuyor. Sadece o zamana kadarki güncellemelerle çalışabiliyorsunuz. Bugün bu videonun konusu Polylang'in ücretsiz sürümü. Polylang'in ücretsiz sürümüyle herhangi bir WordPress sitesinin sayfalarını, menülerini, yazılarını, kategorilerini, yazı kategorilerini altını çiziyorum, ücretsiz olarak dilediğiniz kadar dile çevirebiliyorsunuz. Daha önce sizlerle beraber G-Translate eklentisini incelemiş. O eklentinin ücretsiz sürümüyle herhangi bir sitede çoklu dil işlemi nasıl yapılabilir sizlere bunlardan bahsetmiştim. Ancak bugün anlatacağım eklentide bu işi otomatik olarak değil, manuel olarak yapacağız. Adım adım yapacağız ve bu yaptığımız adım adım işlemler sayesinde Polylang bize sitemize eklediğimiz İngilizce dil için ayrı bir sayfa oluşturmamıza imkan verecek. Şimdi hazırsanız e, incelememize, düzenlememize, eklenti incelememize başlayalım. Öncelikle beğense nokta com proje sitemizde bu eklenti için işlemler yapacağım. Beğense nokta com proje sitemize burada bu sayfada hemen açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde ürünler var, çeşitli demolar var. İçerik olarak hazır bir site değil, boş bir site. Bu tarz eklentileri incelemek için kullandığımız site. Hemen eklentiler bölümüne geliyorum. Yeni ekle kısmına tıklıyorum ve Polylang'i yükleyerek başlıyorum. Polylang'i yükleyeceğim. Yükledikten sonra sizlerle beraber kısaca bir yapılandırma yapacağım arkadaşlar. Polylang yazarak Polylang eklentisini aramaya başlıyorum ve gördüğünüz gibi Polylang burada karşıma çıkıyor. yedi yüz bin artı etkin kurulumu var. Polylang'in ücretsiz olması bu kadar fazla kurulum almasına olanak sağlıyor ve Polylang gerçekten çok güzel bir eklenti. Ama ücretli sürümü düşüneceğiniz zaman, ücretli sürüme geçeceğiniz zaman V P M L şeklinde bir başka Translate eklentisi daha var. Onu da düşünmenizi tercih ederim. Genellikle kurumsal işlerinizde bu eklentiyi kullanabilirsiniz. Bireysel sitelerinizin çoklu dil çevirileri için bu eklentiyi kullanabilirsiniz. Eklentimi yükledim, etkinleştirdim. Şimdi sizlerle beraber adım adım yapılandıracağım. Polylang'i yapılandırmak aslına bakarsanız çok basit. Öncelikle e, siteye ekleyeceğimiz dilleri seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Polylang bizden bunları istiyor. Hemen bir Türkçe yazıyorum. Yazdığım zaman buluyor bunları da. Türkçe dilimi ekliyorum. Bir tane daha yeni dil ekliyorum. Bir de İngilizce ekleyelim. Adettendir, bu iş böyle olur. Önce Türkçe, Türkçe ekleriz, sonra bir tane de İngilizce. İngilizceyi de global olarak ekliyorum. Ekledim. Bir de Almanca eklemek istiyorum arkadaşlar. Hatta elimin altında İspanyolca var. Gel kardeşim İspanyolca seni ekleyelim. Senle devam edelim. İstediğiniz gibi bu şekilde dil ekleyerek devam edebiliyorsunuz. Bu basit ve kolay bir durum. Sonraki süreçte de bu dilleri istediğiniz kadar ayarlar bölümünden ekleyebiliyorsunuz. Burada bir problem yok. Devam dediğimiz zaman e, optimize etmemiz gereken bölümler karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bir sonraki aşamada Polylang şu anda sistemi bu diller için e, hazır hale getiriyor ve ortamı çevirmesi için izin verirsem Polylang metinlerini de başlıklarını, yazılarını çevirebilecek. Bu seçeneği açarsanız görselleriniz için farklı dillerde farklı açıklamalar yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu açmadığınız zaman medya içeriğinizi çeviremiyorsunuz. Ee, sağlam bir çeviri için bu seçeneğin de açılma olmasında fayda var. Devam diyorum, bir sonraki adıma geçiyorum. Evet, işte Polylang'in kurulum aşamasında dikkat etmeniz gereken tek nokta burası arkadaşlar. İçerik kısmında karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Polylang'i ilk kurduğumuzda Polylang bize diyor ki kardeşim senin sitende içerikler var. Bunlara bir dil ata. Senin dilin hangisi? Eğer ki sitenizi Türkçe'de yaptıysanız burada halihazırdaki mevcut içeriklere Türkçe dili atayabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman sitenizdeki bütün sayfalar Türkçe dile sahip olacak. Şu an mesela sayfaları bir yenileyeceğim. Sizler için bakın şu anda hiçbir sayfamda dil seçeneği yok arkadaşlar. E, dil seçenekleri Polylang'den sonra buraya geldi. İngilizce, Türkçe, İspanyolca ama hiçbir sayfamda dil yok. İşte burada ben e, Polylang için kurulum aşamasında mevcut içeriklere atanacak dil olarak Türkçeyi seçersem sitedeki bütün mevcut içerikleri Türkçe yapacak. Şu an benim sitem Türkçe olduğu için bunu seçiyorum. Bu alana dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu sonradan değiştiremeyebilirsiniz. Ve sonrasında Polylang bizim için hazır. Menüler oluşturabiliriz, menüleri çevirebiliriz veya Polylang'in sayfaları çevirmemize yardım etmesine izin verebiliriz. Yazıları düzenleyebiliriz. Polylang'in belgelerini okuyabiliriz veya başlangıç menüsüne dönebiliriz arkadaşlar. Aslına bakarsanız WooCommerce kullanmayacaksanız normal statik bir kurumsal site için Polylang'in ücretsiz sürümü gerçekten ihtiyacımız olan her şeyi çatır çatır yapıyor arkadaşlar. Ana sayfaya geldiğimiz zaman bu şekilde bir ekran çıkıyor. Polylang'i hızlı bir şekilde sizlerle yapılandırmak istiyorum. Şimdi sayfalar bölümüne gelip tekrardan yenilediğim zaman bakın arkadaşlar sayfalarda bu şekilde bir ibare çıktı. Polylang mevcut bütün içeriklerimi Türkçe'ye atadı ve bu içeriğin İngilizcesini oluşturmak istediğimde İngilizce için bir artı seçeneği sunuyor. Burada artı tuşuna basarak çevir örnek sayfa içeriğini ben İngilizceye çevirebilirim arkadaşlar. Translate Sample Page yazıyorum buna da. Baya baya gördüğünüz gibi içeriği bu şekilde e, İngilizce olarak da hazırlamış oldum. E, bu içeriği de arzu ettiğim gibi çevirip düzenleyebiliyorum arkadaşlar. Polylang eklentisini kullanarak sitemizi aktifleştirdikten sonra herhangi bir sayfanın yanına gelerek artı butonuna tıklayarak o sayfada istediğimiz farklı dili oluşturabiliyoruz. Bunu yaptığımız zaman bunlar birbiriyle de bağlantılı hale geliyor arkadaşlar. Sayfalarda yaptığımız bu özellikleri tüm yazılar içerisinde de Polylang'de uygulayabiliyoruz. Ek olarak yazılarımızın kategorileri de Polylang'in ücretsiz sürümünde farklı dillere çevrilebiliyor. Gördüğünüz gibi genel kategori var. Bunların İngilizce ve İspanyolcalarını sistem otomatik oluşturmuş durumda. Bu kategorilerin farklı dillere oluştuğunda bu kategorinin İngilizcesini de doğrudan buradan düzenle sayfasına tıklayarak düzenleyebiliyor hale geliyoruz arkadaşlar. Ek olarak Polylang'in ücretsiz sürümü bizlere menüler tarafında da farklı dillerde kullanabileceğimiz menüler erişmemize, kullanmamıza izin veriyor. Menülere geldiğimiz zaman burada her bir menü seçeneği için Türkçe, İngilizce ve İspanyolca sitemize eklediğimiz dil kadar menü özelliğine sahip oluyoruz. Bu şekilde Polylang sayesinde ücretsiz Polylang sürümüyle menülerimizi de istediğimiz dile rahatlıkla çevirebiliyoruz arkadaşlar. Bu çeviri işlemlerini tamamladıktan sonra Polylang'in widget'ını da sitemizin herhangi bir yerine ekleyerek çevirilerimizi sitemizin ana sayfasında gösterebiliyoruz. Şu an sitenin bir ana sayfasını ziyaret etmek istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi şu an benim sitemde bir menü yok. Ana menüye Polylang'in widget'ını ekleyerek sizlere bir e, Polylang eklentisinin nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Bakın burada dil değiştirici gibi bir seçenek var. Bunu menüye ekleye tıklıyorum ve sol tarafa menüye ekliyorum ve bunu da ana menü Türkçe'ye ekliyorum arkadaşlar. Menüyü kaydediyorum. Ana sayfaya geleceğim. Buraya Türkçe şeklinde geldi. Eğer ki bu sayfanın ben birden farklı dilde versiyonunu oluşturursam Polylang'in burada çeviri seçenekleri karşıma çıkacak. Ek olarak buradaki widget'ın aşağısına doğru kaydırdığınız zaman dil isimlerini, bayraklarını açılır menü halinde göstermek için e, geçerli dili sağlayabileceğiniz farklı çeşitli seçeneklere sahip oluyorum. Bu seçenekler sayesinde de sitenizi rahatlıkla menülerde e, çeviriler arasında gezilebilir hale getirebilirsiniz. Polylang'i kullanmanın siteleriniz için şöyle bir avantajı var. Sitenizin İngilizce versiyonunda oluşturduğunuzda, İspanyolcasında oluşturduğunuzda bu dillerde de Google'da bir indekse sahip olabilirsiniz. Ayrıca hreflang etiketini de doğru şekilde atadığı için Polylang herhangi bir sayfanın farklı dillerle ilişkilerini arama motorlarına da Polylang sayesinde gönderebilirsiniz arkadaşlar. Polylang'in ücretsiz sürümü WooCommerce kullanmaya gelene kadar ihtiyacınız olan her şeyi sorunsuz şekilde karşılıyor. Çok ufak tefek eksikleriniz olabilir. Mesela Pro sürüme geçtiğinizde dil algılama özelliği var. Bu özellik sayesinde tarayıcısı İngilizce olan bir kişi sitenizde İngilizce varsa bunu otomatik olarak algılayabiliyor. Ama Pro sürüme geçmeden de ücretsiz sürümde güzel şeyler yapabiliyoruz. Ek olarak Pro sürüme geçtikten sonra da WooCommerce için de düzenleme işlemleri yapabiliriz. Düzenleme işlemleri yapabiliriz. Değişiklikler yapabiliriz. Ee, bildiğim kadarıyla e, kategorileri, içeriklerin hali hazırda aynılarını çevirebilmek için de Polylang'in ücretli sürümüne geçirmek gerekiyor. Normalde e, ben ücretli sürüme kullanmaya alışık olduğum için herhangi bir yazının üzerine geldiğimizde şöyle varsa bir yazı göstereyim size. Artıya basarak doğrudan o yazıyı, sayfayı çevirebiliyorsunuz. Bu da bu pro özelliğiymiş. Ben bunun pro özellik olduğunu bilmiyordum. Şöyle tarihten yukarıdan aşağı doğru sıralayayım. Mesela şu an benim bir örnek sayfam var. Bakın bu sayfa şu şekilde gözüküyor.
Türkçe. Ben bu sayfayı Türkçe olarak atamışım. Bu sayfaya bir İngilizce dili atacağım. Atayacağım. Artıya bastığımda bu sayfanın mevcut içeriğini Polylang benim için kopyalamıyor. Pro sürüme geçsem Türkçeleri burada karşıma çıkacaktı. Ama bunu çok basit bir kopyala yapıştırla zaten alabilirim. Translate Sample Page şeklinde yayınlayalım. Hemen sayfayı burada tekrardan yenileyelim. Gördüğünüz gibi İngilizcesini de yayınladığım için Polylang bana Türkçe ve İngilizce seçenekler sunuyor. İngilizce'de henüz bir içerik atamadığım için İngilizce sayfa bu şekilde gözüküyor. Ek olarak bir İngilizce menü atamadığım için de İngilizce'de menü karşıma çıkmıyor. Bunları da zamanla kullana kullana kendiniz öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere WordPress tarafında kullanabileceğiniz ücretsiz, o dildeki sayfaları sıfırdan oluşturmanıza olanak sağlayan Polylang eklentisini ve bunu nasıl kullanabileceğinizi adım adım anlatmaya çalıştım. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek, ilgilenebilecek farklı arkadaşlarınızla paylaşarak, henüz abone değilseniz, arzu ederseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.